Gelirken
Kedim apartman boşluğundan düştü.
evet. Bir şey olmadı, kedi o.
Ya şu anda olmadı. Daha bir şey görmedik de bilmiyorum yani. Daha götürmedik lazım.
Da topluca evet ya da hayır diye cevap veriyoruz. Hazır mıyız? Harikasınız. O zaman karşınızda Fergan Fergan Mirkelam. Efendim biz de öyle hastasıyız. Efendim hoş geldiniz.
Ee, çok teşekkür ederiz. Çok mersi. Tabii şimdi heyecanlanmayacağız falan dedik ama çok garip bir şey bu. Hani kamera arıyor insan, onu arıyor, bunu arıyor. Mikrofon da buradaymış, tam üstüne. Bir onu aramıyorduk, o rastlantı oldu.
Evet.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bak bu televizyonun ve radyonun dışında şimdi gelmek isteyen varsa gelsin dedin ya, onda yok. İçki isteyen var mı dersin? Yok. Ya böyle bir insanlarda bir ürkeklik oluyor. Var mı? Var. Alıştık geçtiğimiz haftalarda. Oturmak istiyorsun.
Evet işte dedim ben sana, hiç öyle değil.
Oturmak istiyorsun. Öyle değil. Ne kadar oturmak istersin? on beş yirmi dakika. O çok ya. Sana yastığın bir parçasını versek olur mu?
Aslında dakikayla değil yani. İstediğin kadar oturabilirsin.
Şimdi burası. Hazır mıyız?
Hayır, bir dakika, bir şey söyleyeceğim. <laughs> bu, bu taraf, bu taraf mesela Asuman'ı biliyorlar da öteki kelimeyi bilmeyince orası boş kaldı zaten.
Ya ben bitti bırak. Azman. Hmm.
P ile ilgili, P ile başlıyor.
Pansuman. Hazır mıyız?
Pansuman, evet.
Evet. Ya dedik ya ilkokulda sen. Hazır mıyız?
Asuman, pansuman. Gittim.
Öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Program fotoğrafçımız, fotoğraf çeken arkadaşımız. Hani öyle objektifli falan olunca hani dedik ki basın yok vesaire.
Anlıyorum.
Hani oradan biri böyle objektif.
Fark etmez. Ben buraya geldim. Görüşüyorum. Şimdi bu çaydanlık var ya, bu e, mahallenin muhtarlarında e, çaydanlığın sahibi Apo benim tamirci.
Merhaba Erkan abi. Şurada biz bizeyiz. Söyle bakalım. Kafan iyi mi şu anda?
Hayır.
Aa,
Ters köşe.
konuşmaya ilk başladığında söylediğin ilk sözcük hangisiydi Erkan abi?
Hatırlamıyorum ama herhalde Tarzan olması lazım.
Sağ ol Erim, bana tuzak kurmuşsun burada. <laughs>
Evet. Burada ben kart kaldırmama gerek yoktu. Müzik bitti, konuğumuz geldi. Ben masama oturdum artık. Böyle durumlarda üşenmiyoruz. Elimizi birbirine doğru çarpıyoruz. Evet.
Aşk Yürüyor adlı şarkımıza bir tane klip çektik. <laughs>
Türkiye televizyonlarında ilk kez demek isterdik. Oğla, Türkiye barlarında ilk kez izliyoruz. İzleyelim, ardından yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen.
Bu güzel şarkının bestecisi Artin Ertürk. <laughs>
Hatta ve hatta yüzümü kara çıkarmayın. Hadi.
Pembe yeşil güzelim açelya, yakışır o başka yarınlara. Çiçeklenir coşar ışık suyla, kırılgandır koyu karanlıkta. Şimdi burası zaten ya burada olmamızın sebebi herhalde özel konuşabiliyor olmak.
Evet.
Anti T V.
Artık değil. Birazdan kıracağız televizyonları tekrar.
Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.